15 Şubat'ta doğanlar, yenilikçi zeka, güçlü sezgiler ve toplumsal farkındalık enerjileriyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, fikirleriyle yalnızca bireysel değil, toplumsal düzeyde de değişim yaratma potansiyeline sahiptir. Ruhsal olarak, fikirlerini pratik yollarla hayata geçirerek çevrelerinde dönüşüm yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. 15 Şubat doğumlular, ruhsal anlamda farklılıkları kucaklama ve yenilikler yaratma gücüne sahiptirler. Onlar, sıradan olanın ötesini görme ve bu vizyonlarını somut sonuçlara dönüştürme yetenekleriyle tanınır. İnsanlar arasındaki bağları güçlendirme ve toplumsal uyumu teşvik etme konusunda doğal bir liderdirler. Bu bireyler, analitik zekaları ile sezgisel güçlerini birleştirerek karmaşık sorunlara yaratıcı çözümler sunarlar. Yalnızca kendileri için değil, çevrelerindeki insanlar ve toplum için daha iyi bir gelecek inşa etme arzusuyla hareket ederler. Hayata yaklaşımları. 15 Şubat'ta doğanlar, hayata yenilikçi bir bakış açısıyla yaklaşırlar. Onlar için öğrenmek ve keşfetmek, hayatın temel unsurlarındandır. Çevrelerindeki insanlara rehberlik ederek onların potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olurlar. Hayata dair geniş bir perspektife sahiptirler ve her zaman daha iyi bir dünya yaratma hedefiyle hareket ederler. Olumlu özellikleri. Yenilikçi zeka, sorunlara yaratıcı ve etkili çözümler sunma konusunda başarılıdırlar. Toplumsal farkındalık, insanlık için daha iyi bir dünya inşa etme arzusu taşırlar. Sezgisel liderlik, insanları bir araya getirme ve onlara ilham verme becerileri gelişmiştir. Pratik vizyon, büyük fikirlerini hayata geçirebilmek için somut adımlar atarlar. İlham verici, pozitif enerjileri ve özgün yaklaşımlarıyla çevrelerindeki insanlara yön verirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı idealizm, gerçekçiliği göz ardı ederek hayallerine odaklanabilirler. Bağlanma zorluğu, yenilik tutkuları, uzun vadeli projelerde sabır göstermelerini zorlaştırabilir. Duygusal mesafe, zihinsel yoğunlukları, duygusal bağlarını güçlendirmeyi ihmal etmelerine neden olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. 15 Şubat'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Hedeflerinizi küçük adımlarla gerçekleştirin, büyük fikirlerinizi hayata geçirmek için uzun vadeli planlar yapın. Duygusal bağlantılarınızı güçlendirin. Mantıksal yaklaşımlarınızın yanı sıra insanlarla duygusal bağ kurmaya odaklanın.
Gerçekçi olun, ideallerinizi gerçekleştirmek için mevcut koşulları dikkate alın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, spiral merdiven yükseliş, dönüşüm ve sürekli gelişimi temsil eder. Element, hava zeka, iletişim ve yenilikçiliği simgeler. Spiritüel hayvan, turna kuşu, uyum, zarafet ve dengeyi temsil eder. Şanslı renk, parlak mavi, zihinsel berraklık ve yaratıcılığı ifade eder. Mantra, ey fikirlerimi cesaret ve kararlılıkla hayata geçiriyorum. Karmik görevleri. 15 Şubat'ta doğanların en büyük karmik görevi, yenilikçi vizyonlarını toplumsal fayda sağlayacak şekilde yönlendirmektir. Onlar, bireysel yaratıcılıklarını kolektif bir amaca hizmet etmek için kullanmayı öğrendiğinde ruhsal tatmin yaşayabilirler. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, vizyon ile uygulama arasında bir denge kurmaktır. Büyük fikirlerini hayata geçirirken gerçekçiliği ve sabrı da hayatlarına dahil etmeyi öğrendiklerinde, daha büyük bir başarı ve ruhsal tatmin elde edebilirler.